Nefis bir vişneli yaprak sarması. Bayramda fark yaratacak bir tarif için önce anneannemle yaprak almaya gittik. Damarsız, ince tül gibi yaprak bulmak zor. Sarmamızın iç harcı için soğanları,
Ver ver hadi ben doğrayayım soğanları.
o sırada ben de maydanoz ve dereotunu ince ince doğruyorum. Ve muhteşem doğranmış soğanlarımızın üzerine ekliyorum. Yıkayıp süzdüğüm pirinç, bol zeytinyağı ekliyoruz. Tuz, karabiber ekleyip harcımızı güzelce yoğuruyoruz. Yaprağımıza harcımızdan alıp üzerine vişne tanesini açarak yerleştiriyoruz. Fıtı fıtı sarıp borcamımıza yerleştiriyoruz. Bu işlemi hızlıca tekrarlayalım. Yaprak, harç, vişneyi aç, koy, fıtı fıtı sar, hop borcama koy.
Canım torunum, iyi güzel yapıyorsun da biraz daha ince sar. Bak gösteriyorum.
Bu benim sardığım, bu da anneannemin eli değmiş haliyle sarmalarımızı borcamımıza dizdik. Kasemize vişne suyu, kalan vişne taneleri ve limon suyu ekleyip karıştırdıktan sonra sarmalarımızın üzerine dökelim. Üzerini tabaklarla kapatıp nemlendirdiğimiz yağlı kağıtla kaplayalım. Üzerini folyo ile güzelce sarıp fırına gönderelim.
Çıkar bakalım fırından, bir kontrol edelim. Koy bir tane tabağa bakayım. Simge pişmemiş bu. Koy geri fırına.
Tamam anneanneciğim, tekrar fırınlayıp biraz daha pişirdikten sonra fırından çıkan vişneli sarmamızın üzerine açıyoruz. Vişneli sarma soğuduğunda bir gece buzdolabında beklettikten sonra servis edeceğiz. Ve tadıma geçiyorum. İç harcının pişmesi, ekşiliği ve vişne lezzetiyle çok güzel dediğim bir vişneli sarma oldu. Bence mutlaka deneyin ve deneyen herkese afiyet olsun.